Tamam arkadaşlar. Allah'ımızın rahmeti, bereketi ve bütün güzellikleri üzerimize olsun diyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben birkaç gündür yoktum. Ev arayacağım diye vallahi ne derler, cılkım çıktı. Bugün pazardayız. Çayır pazarındayız.
Abla peynirleri çek abla. Reklam yapmasın.
<laughs>
elli bin tane takipçisi var abla.
Nerede? Allah mı söyletiyor? Nerede?
Kaç bin abla?
üç bin bile yokum.
Bugün elli bin olacak abla.
Aa, inşallah.
Bu peynirleri göster abla. Şu beyefendiyi de gösterir misin abla?
İnşallah. <laughs> Oldu. Kolay gelsin. Arkadaşlar bugün çayır pazarındayız. Çayır çayır. İndim çayıra, Mevlam kayıra. Ben.
Çocuklar
Alo, burada tohumlar var. Ay, hepsi harika. Umarım çıkıyordur değerli canlar.
Bu ye ye.
Ben bizim Saboş'a da gideceğim eltime. Sabayaka. Ama haberi yok, sürpriz olacak.
Ne, ne bu?
İnşallah yerindedir.
Abla ne bu abla? Sinema mı?
İnşallah yerindedir.
Ne bu?
YouTube kanalım. Kanal.
Yaprakları çek.
Aa.
Yaprakları çek.
Aa. Ne, ne yaprağı bunlar?
Çek yap. Bu tokat yaprak çorbası.
Tokat yaprağı değerli dostlar. Çayır.
Beykoz çayırında.
Çayır pa- Heh, Beykoz Çayır'da amcam güzel söyledi. Oo, domatesin güzelliğine bak. Bugün bir fiyat analizi yapacağız. Allah, ne domatesi bunlar? Baksanıza. Pembe domates herhalde. Harika. Bu pembe domates mi kardeş? Ne kadar bunun kilosu? Oo, bugüne <laughs> el yakıyor. Oo. Fasulye yirmi beş, patlıcan on beş. Ama her yerde bir olmayabilir. Onda para çok. Kardeş, biz fakiriz fakir. O dediğim vatandaş da çuvallarla var. Bizde onun daha bir kilosunu alacak param yok. Doğru, doğru olunca öyle oluyor. Sahtekarlara yağıyor. Sahtekar olduğu için.
Engin harcayacağız buyurun.
<laughs> Adamlar da tanımış. Ay, o diyor bundan üç kilo aldı. Alır tabii. Ay ben var ya süpürgenin ucuna şey bakacağım, fırça. Ana.
Sana bak şundan vermişler.
Markette yirmi lira, bunlar otuz lira hemen.
Şu da uyuyor olur.
Ne?
Pazar, yaprak, asma yaprağı.
Elinde olmadığı için bundan vermiş. Bu da uyuyor ondan.
Hayret bir şey yani.
Şey değil mi? Tazesi.
Tazesi markette yirmi lira, burada otuz lira. Pazar güya. Adı pazar, adı pazar.
Ha. YouTube izliyor musun? İzler misin YouTube? Kendin izlersin.
Aa, hiç çıkmıyorum zaten, hep oradayım.
<laughs> Bak HAVVOŞ'UN Renkli Dünyası, Hava Tutkun diye de girersen, takip edersen, izlersen çok sevinirim.
Tamam, sağ olun.
Kendin de izleyebilirsin şu anda.
Tamam, sağ ol.
Çekiyor muyum göremiyorum.
Teşekkürler.
Oldu, ben teşekkür ettim canım benim.
Abla hoş geldin abla.
Hoş bulduk, kolay gelsin. <coughs> Ya ben süpürge şeyi bakacağım. Yerleri rahat çekemiyorum. Şu böyle şeyli fırça gibi oluyor ya, ondan istiyorum. O da bulabilirsem. Burada da yine tohumlar var. Şöyle. Anam bu Beykoz bahçe bölgesi olduğu için, çoğunluk bahçe olduğu için tohumlar falan çok. Ah, bak bir kilo çilek alabilirim. Murat Han istedi, anne çilek al dedi. Kokulu mu acaba? Kokulu mu çileğiniz? Kokulu mu?
Kokulu çilek orada abla, özel çilek.
He.
Majestic Gold.
Geçerken alırım.
Onlar özel çilek.
Ha, onların parası da özeldir. <laughs> Onların parası da eminim çok özeldir.
Abi kaliteye hoş geldin.
Kiraz elli lira. Ano. Yazın ortasına kadar alamayız vallahi. Ya ben fırça alacağım, alamıyorum. Nuran'a yaklaştım vallahi. Nuran'ım Nuran Nuran. Nuran'ım Nuran Nuran. İnşallah açmıştır vallahi, hiç haberim yok. <laughs> Ya değişmiş burası ya. Tülcü aynı. Hiç aramadım da Nuran'ı. Uzun zamandır da göremedim de üstelik. Ama dur, bir tezgah dolanıyor hep.
Buyurun.
Domates on beş lira. Şey salkım on sekiz lira. Bu pembe mi?
Evet.
Pembe mi Çanakkale mi?
Pembe, Çanakkale pembe.
Orada otuz liraydı, burada.
Evet.
Hatta daha mı fazlaydı ya? Ay şu an hatırlamıyorum da.
Çanakkale bunlar.
Sizinki on sekiz.
Pembe.
Gayet güzel.
Bunlar on beş lira yeşilleri.
Şunlar da onların biraz şeyleri böyle. Bu da güzel. Ha, Nur Hanım'ı gördüm.
Unutuyorsun herhalde.
<laughs> Sabayat ya yere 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 yatak atmış Sabayat. Selamun aleyküm Nur Hanım. Ne habersin?
Aleykümselam. Vallahi açtım buraya mendil oturuyorum hayatım.
Ne diyorsun? İyi yaptın aşkım, dur çekeyim seni görsünler.
He.
Nur Hanım, Nurhan, Nurhan, Nur Hanım, Nurhan, Nurhan, seni kimden soram soram. Oy saçına da jöleler yapmış.
Aa.
Benim kıymetli eltücüm ve de arkadaşım Nur Hanım.
Ba. Merhabalar.
<laughs> Ya aramadım da seni.
Hello.
Vallahi tabirlemeye geldim biliyor musun? Canımsın.
Ee, ne yapıyorsun?
İyiyim aşkım ya, ne yapayım, uğraşıp duruyorum. İki üç günden beri ev arıyorum, vlog bile çekemedim. Aa,
Evet baylar bayanlar, bugün boş geçmek yasak.
aynen döverik yoksa.
Bugün boş geçmek yasak.
<laughs> Ona göre. <laughs> Para mani lazım, mani.
Para lazım para. Oğlumu evlendireceğim.
Senin adın ne?
Çeyiz dizim çeyiz.
Senin adın ne? Bilmiyor. Adını bilmiyor.
Nihal.
Sanırsam dam sandım. Senin tezgah nerede burada? Ha burası. Kolay gelsin. Kız öbür sefer çek ben çekmem dedim. Arkadan çıkmışsın, izledin mi onu? Vallahi.
Şeyim yok ki.
<laughs> Ay. <laughs> Ama çok az çıkmışsın. Aa bak bu güzelmiş ha. Ya buna, bu senin mi? Hadi ne kadar bu? kırk mı? Ama çok güzel. Asker yeşili. Şöyle çekeyim. Severim asker yeşilini. Ano cekete bak. Ceket. Ceket mi bu? Gömlek sanırım. Ceket değil, gömlek.
Ben giysen.
Oy, tam benim sevdiğim.
Tosun gel buraya. Ulan abla bunu ne yapak biliyor musun? Bir şey koyak şu gölgede. Ne koyalım oturtturalım onu? Yumuşak bir şey olsun.
Bunlar da yine Nuran'ınkiler bildiğim kadarıyla. Nuran'ın Hava Tutkun.
Neydi sizin şeyiniz? Unuttum pardon.
Telefon yanındaysa burada yaz istersen.
Hava Tutkun. Hava Tutkun. Ama şimdi şeyim yok benim.
Şarjın mı yok?
<laughs>
Hava Tutkun ya da HAVVOŞ'UN Renkli Dünyası da diye.
HAVVOŞ'UN tamam unutmam.
Ha.
Çünkü YouTube'da hep gezerim de.
Ha, HAVVOŞ'UN Renkli Dünyası. Dur çekeyim yine seni. Güneşten de göremiyorum ama el salla. İnşallah umarım çıkıyordur.
İnşallah şu hayat pahalılığı bitsin.
<laughs> İnşallah. Ee, HAVVOŞ'UN Renkli Dünyası aklında kalır. Teşekkür ettim şimdiden.
Çekim yapıyorsun hayatım.
Çekim yapıyorum aşkım.
Bak sürahiye bak ya. Ama kırık sanırım. Bakar mısınız? Baba, baba sürahi. Ama maalesef çatlak. Su durmaz içinde ama buna mesela içine süs falan yapılabilir. Güzel olur. Nur Hanım'ın ayakkabıları.
Ceketinde güzel olmuş ha.
Ha, tamam güzel. Nur Hanım'dan aldım bunu.
Nur Hanım'dan aldı.
Nur Hanım, Nuran, Nuran, Nur Hanım, Nuran, Nuran. Seni kimden soram soram. Var ya tabirlemeyi ya dedim yoksa kaç günde gö- göremiyorum. Pek dışarılara çıkmıyorum ben.
Kız dün zaten mahallede cenaze vardı biliyorsun.
Ay bilmiyorum, evet vardı sanki birileri geliyordu.
Ha ha benim eski komşumdu o yirmi. Telefona yaptı. Yok ses gelsin. Çalmıyor ki.
Kimdi ki? Ben de gördüm cenaze vardı.
Ha, benim eski alt ha, alt mahalle.
Şey hemen bizim Ali abinin hani öbür taraf var ya, alt sokakta. Kimdi ki? Allah rahmet.
Tanıma, e, tanımazsın sen onu.
Genç miydi, yaşlı mıydı?
Yaşlıydık.
Ha.
Tanımazsın da. Ama iyi bir insandı.
Allah rahmet etsin. Allah rahmet etsin bir tanem.
E, ondan önce de mal almaya falan gittim geldim bilmem ne yaptım.
Ha, ha, çünkü dükkanlarda göremedim seni dükkanda.
Dişçiye gidip geliyorum.
Hı hı.
Dişçinin pazartesi gideceğim çağırıyor.
Hı.
Parayı toparlayamadım. Cuma günü çağırdı gidemedim.
Ay inşallah toparlarsın bir tanem.
Yok nasıl nerede toparlayacağım bilmiyorum.
Oldu, hadi görüşürüz aşkım. Ben şöyle bir iki bir şey alacağım, eve geçeceğim. Görüşürüz aşkım, Allah'a emanet ol.
Hadi sağ ol.
Hayırlı işlerin olsun. Bende var mı para? Heh. Para fiş. Böyle ne yaparım? Para fiş. Gırtlağını mı vururlar? Şöyle para fiş.
Ne oldu nazar mı?
<laughs> Nazarlara geldi aşkım. Zaten yoktu, şimdi hiç yok. Kaç gündür vlog çekemiyorum ya.
Niye?
Ev arayacağım diye.
Aa sen mi taşınıyorsun?
Ya oğlu gelecekmiş de.
Dükkanın üstündeki o beyhanlar diyordu oraya taşınacağız. Sen mi çıkıyorsun?
Yok benimki ev sahibi gelecek. Ay, oğlu gelecek. Hani şeydeymiş ya, hapishanedeymiş.
Nerede?
Hapiste bir oğlu var.
Ben ben bilmiyorum.
Sen bilmiyorsun demek ki. Ben girerken de biliyordum zaten. Bir buçuk iki seneye çıkacak diyordu. Evine geliyor. Yani ben bilerek tuttum o zaman.
Ne taraflarda arıyorsun?
Genelde yeni mahalle istiyorum ya. Kızlara da yazık, yakın olayım ama Beykoz'dan da çıkmayayım. Beykoz'u sevdim çünkü. Sevdiğim.
Ya yok, beşler içer olur.
Gene Beykoz'u seviyorlar.
<laughs> Ay öpüyorum seni. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ay. Aynen kız, Beykoz'a alıştım. Ne yapsam, domates alsam mı buradan? Salkım.
Bunlardan mı alsam? Bunlar ne kadar demiştin abicim?
on beş.
Bunları on beş dedik. Şu on sekiz.
Evet.
Ata çevirme. Oğlum çevirme. Seçim yapma kızıyor abi. Bu, bu ne kadar şu minikler?
Bunlar da on beş.
Ha, ben şundan alayım abicim.
Bunlar ne kadar vereyim?
Kız vallahi koy biraz. Kız şöyle
İki kilo yapayım mı bunu?
ne yap? Ay yok yok iki kilo ne yapacağım o kadar?
Şöyle beş tane yeter mi?
Yeter, iki, iki kilo olsun yeter bana. Oğluma söz verdim, çilek de alacağım.
İki kilo.
Ay param düştü.
Şöyle bir poşet daha yapayım ki yere falan bıraktığında ezilmesin.
Ay kız oradan görünüyor muyum ben? He.
Salataları vereyim mi o salataları sana çıtır çıtır?
Onlar ne kadar?
sekiz lira.
Yok yok.
Ama çok şeydir.
Çok bana göre pahalı.
Bahçedir, çok güzeldir.
Evet güzeldir de.
Salata inan ki çok güzel. Bir tane silye bak, o kadar güzel salatadır.
Kilosunu sekiz mi dedin? Burada bir kilo var mı?
Bakalım.
Kız dur şöyle alayım ben size. Ama oğlum göremiyorum kız güneşte.
Çok güzel. Yesene bir tanesini kıtır kıtır şöyle koy da.
Yok yok evde yerim.
Bahçedir abla. Şey değildir en azından.
Bahçe mi bu?
Evet bunlar bahçe bak. Haftaya geleceğim biz onların lezzetini. Evet bir kilo.
Tamam onu da alayım.
Şundan azıcık eksik. Şundan atıvereyim içine güzel.
Ay, çok bunaltıcı bir sıcak var değerli canlar.
Evet sıcak abla. Pardon şöyle kırk lira. Arif! Şunu iki onluk yapalım.
Aldım burada abi, sen aldın. beş lira ver dedi. Sen aldın.
Ben mi aldım?
Tam oradan aldın.
Tamam. Tamam Arif abiciğim. Bereket versin.
Bereketini gör abicim. Hayırlı işler diliyorum.
Ha beş lira aldık verdik onu namazdan kalır.
Tamam baba tamam bir şey değil. Tamam Arif abi.
Hayırlı işler abicim. Anam on dört dakika olmuş.
Güle güle abla.
Oldu, hayırlı işler.
dört beş üç dört olmuyor. Hediye al gelsene abi. Diğer sene.
Olur değil mi Osman'ım? Büyük değil mi o?
Yok be. O senin boyu çok uzun.
Baktım karnabaharın yoktu.
Çekmiyorum. Çek çek o adamı çek. Kimseyi çekmiyorum. O kel kafayı çek. Tamam ya, bunlar da var ya. Uyuz olurum.
Abi en tatlı burası abi. Abi en güzel burası abi.
Şu çilekten bir kilo alayım bari oğluma.
Abi en güzel burası. En tatlı burası abla. Kalite burası kalite.
Erik.
Ben
Aa kalite burası. Söyle abi.
Orada yirmi yazıyor, burada on sekiz.
Değişim söyle. En güzel burası abi.
yirmi yazıyor, on sekiz yazıyor. Niye farklı?
on sekiz abi, on sekiz.
Ha, yeni yapmış. İyi.
on sekiz oldu.
Ben bir kilo alabilir miyim abiciğim?
Yüksel abi.
Kız elmalar da yirmi, ay erikler de yirmi beş.
Ne vereyim?
Ucuz ucuz diyorlar ama hiç de ucuzlamamış.
Çilek mi? En güzel burası abi. Kaç para baştaki?
Ben buradan bir kilo alabilir miyim?
O kalsın, başka bir şeyler alalım. Tamam. Tamam kalsın diyor. Tamam. otuz lira çok tamam.
Bence de ya.
on sekiz yaptık abi. on sekiz. Hepsi on sekiz. Orası burası yok. Hepsi on sekiz. yirmi liralık abi. Daha yirmi liralık abi.
Ben ne yapayım?
Al on sekiz oldu.
Ben anlamadım.
Buyur abla.
Al on sekiz oldu.
elli liralık abla.
elli.
Evet, tam elli lira geldi daha fazla fazla. Bu çilek yüz elli gram aldın anne.
Tamam neyse. Hadi bana elli lira olsun.
Al on sekiz oldu. Geldi.
Parayı alayım mı?
Buyurun. Abla ne kadar olsun?
En güzel burası. En kalitelisi burası abi.
Olmamış zaten yok abi ya. Al on sekiz yaptık abla. Al on sekiz oldu.
Aha.
Al çilek on sekiz oldu bitsin diye. Hadi bakalım. Biz de bu çileği on sekiz yaptık abi.
Bunu oraya ver.
Biz de bu çileği on sekiz yaptık abla.
Kaç dakika oldu?
Abla biz de bu çileği on sekiz yaptık abla.
Bu memlekete hizmet için geldim. Arka tarafına geliyor. Tam elli senelik.
Yerine başka bir istediğim bir şey yapalım. Gerçekten. Bizim bahçede oturacağım.
Ya var ya, şu makineye fırça alacağım. Ay şöyle çekeyim. Bazen kızıyorlar. <laughs> Diyorlar şapkanla gözünden başka bir şey göremiyor. Niye göremiyor? Nerede acaba? Ya geçen hafta gelmiştim ya, oldu geçen hafta değil, bayramdan önce. O zaman fırçayı görmüştüm, para yok. Şimdi göremiyorum. Şöyle tezgahları göstereyim ama yine de pahalı ya. Ucuz ucuz diyorlar ama nere ucuz? Hayatın kendisi pahalı zaten. Ne ucuzlayacak? İşte biraz inmiş. Yine bize göre pahalı. Zenginlere göre ucuzladı. Onlar zaten pahalıyken de alıyordu, yine alıyor. Parası olana ucuz. Ya böyle <laughs> ipler geliyor ya. <laughs> Hadi çekiyorum böyle ip geliyor. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Yukarı kaldırıyorum. Bu sefer pazarın iplerine denk geliyor. Bakkal amca, bakkal amca. Yağı var mı?
Nurşen teyze de öyle. Aa, evet. Biz çocukken çok
Aa bak pembe domates burada daha ucuz.
Sadece limon. Tamam, bunları ver bana.
Aa on beş lira.
Bundan da sende kalsın.
Orada otuz liraydı mesela.
O şeyi bir şeyleri.
Ya da otuz beş miydi? Burada bak on beş pembe diyor.
Ya o bir ot bir şey de çok faydalıymış da onu nasıl yapmak lazım, bakmak lazım.
Ama bunlar biraz böyle şeyli değerli canlar. Bak.
Sonra bakarız ona.
Bak burada on beş.
Sen şimdi limonlu bak, gel şurada limonlar var.
Ama nasıl? Şöyle biraz hani şöyle ya, aslında en faydalısı bu.
Bak şurada da var limonlar.
Bu da iyi.
Şu şeyli ya, bu demek oluyor ki çok.
Abla şu lekeli var ya,
Ne kadar domates?
He.
dış kabuğunda, içinde yok.
Biliyorum öyle, bir de işte çok e, şey almadığına dair hani ilaç diyorlar ya, ilaçlanmamış olmasına şey.
Tabii.
Bunlar ilaçlı değil.
İşte organik oldu.
İlaçsız bunlar.
İşte diyorum ya, organik olduğu için böyle.
Evet, organik olduğu için böyle.
Evet, aynen.
on beş mi? Tamam. Buradan alayım ben.
Ben bunu bile iki yüz lira.
Benimkisi Çanakkale'ydi. Bu pembe domates.
Pazar görüntüleri.
Var mı?
Afiyet olsun Mehmet abi.
Ay onlar da canlı dedi. <laughs> Bant kaydı kardeş. Aslında ben onu görseydim oradan alırdım var ya. O domatesler dediğim gibi esas onlar yenmeli yani. Çünkü onda tarım ilacı olmadığı için organik ve faydalı. Faydalı. Allah'ım ya. Pazarın sonlarına doğru gidiyorum, ben hala o süpürgeyi göremiyorum.
Tabii. <laughs> Bakışlara baksana.
Makine hortumu görsem tanıyacağım. Bir yerde gördüm ama orada yoktu, benim istediğim aparat yok.
Devamlı mı öyle? Hadi ver.
Aa ne kadar güzel. Ne kadar başörtüler?
Değişiyor fiyatları.
Ay.
Evet, sana hayran.
Ay.
Eve götürürüm ya.
Şu pullar ne kadar?
kırk beş lira.
Arkadaşlar harika, pullu pullu. Allı pullu. Bu tepe pullu tepe neni de yarim neni. Harika bu pullular. Bir gün gelir alırım ben buradan. Kendime bir tane. Ay şunlar üç üç değil. Şöyle çekeyim de. Çayır. Beykoz Çayır Pazarı. Şunlar da şeyli. Evet değerli canlar, dakikalarım bitti sanırsam. Ana o yirmi dört dakika olmuş. Değil mi? Bir şey sanki bir sakin gibi bugün. Değerli canlar, ben sizleri öpüyorum. Ee, bugünler yapabilirsem inşallah canlı yapacağım. İnşallah Allah'ımdan bir keder gelmezse. Sizleri seviyorum. Ben Havva Tutkun, sizlere tutkunum diyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Abone desteği, izlenme desteği, hepinizi tek tek öpüyorum.